Köprü sallanıyor.
Ay tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bizim başımıza gelen zaten pişmiş tavuğun başına gelmez Öznurcuğum.
Aynen.
O yüzden dikkatli olalım. Çekmeyin öyle şeyleri. Ne gezdik.
Şeyde bakkalda da mı yüz on?
Yüz demiş teyzem. İnşallah formalarını alacaksın bebişim.
Evet.
Nasıl bir gülüştür bu, yerim ben seni. <laughs> Teyze hoşkam, teyze hoşkam.
E burada da dışarıda
Evet, ışıl ışılız arkadaşlar. Çarşıya minibüs bekliyoruz. Minibüs, arabadan minibüse, e, minibüse indik teyzeciğim.
yüz doksan bir lira. Beş on.
Yapacak bir şey yok.
Bak buradan gidiyor minibüs. Şimdi bu taraftan gelecek.
Aynen. Çünkü, çünkü bu kalabalıkta arabayla çarşıya çıkılmaz bugün.
Geliyor geliyor. Annene de bizden kestik çünkü şekeri yüksekti o zaman.
Deli derler adama teyzem. Deli derler, deli derler.
Birer su yemek kahve çeşitli.
Seni yerler, yerler. Seni ham yapar bu zilliler.
Adam başı beş yüz T L, beş yüz.
<laughs> Bugünü unutmuyoruz. O yüzden çek. Bak size de dönüyorum. Dur, dur, dur. Burada iki tane daha var arkadaşlar.
kırk beş yaşında ilk defa dolmuşa binmiş bir köylü.
<laughs> Çok güzel ama.
Bu insanlar nereye gidiyor?
Evet. Bu kö- Aa, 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 aa. Arkaya kamerayı.
Teyzem dikkat et.
Birinin ayağına bastım.
Zaman bu.
Ama hap, hap, hapsa, hapsa çekim yapıyorum.
Jale.
Bunların adresi. Buraya abiye geliyorsunuz. Abi tam olarak sizi nerede buluyorlar burada?
Gel orada. Bu yüz elli iki ama bedeni o.
Abicim, şimdi Akçay'a geldiğinde forma almak istediğinde tam olarak burada sahil boyunda neresi burası?
Heh. Akçay Sarıkız Plaj Market yanı veya beni gördüler mi tanırlar. Başka da böyle formacı yok zaten.
<laughs> Evet, şu an üç yüz elli T L'den formaları buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hem kaliteli.
Ay sen çok tatlısın, gel bakayım buraya.
Birer mont verin, ben de onları alayım.
Hem üç yüz elli hem de kaliteli mi paşam? Sen çok tatlısın ya. Kaç yaşındasın sen?
Hanginden aldın Sülbü çubukludan?
on bir maşallah sana. Dün oğlumla da bol bol sohbet ettin zaten sen. Sen şimdiden es-, es-, esnafsın paşam. Farkındasın değil mi? Yani.
Alaz'la iyi anlaştık.
Evet, burcun ne senin bakayım? Terazi burcusun. Aa bak benim de yükselenim terazi. Ben de akrep burcuyum, yükselenim terazi. Haydi bakalım kolay gelsin size.
Baba bir
Hey gidi günler hey diyoruz. Bütün gençliğimiz burada geçmişti arkadaşlar. Öyle her yaz. Değil mi teyze? Çocukların hepsi ufak minik minik. Şimdi torun tosunlar büyüdü. Onu bırak kız, torun tosunları büyüttünüz yani.
Artık yalnız takılıyoruz.
<laughs> Evet siz maşallah. <laughs> Yani.
Free takılıyoruz.
Evet bebişim.